Ay çok güzel olmuşum bugün. Çok beğendim kendimi. Elif'leri alıp bugün konsere gidiyoruz. Merve Özbey konserine gidiyoruz. Elif aradı hemen son dakika beni. Son saat. Şimdi onları alacağız. Birkaç arkadaş da gelecek. Sonra hep birlikte konsere gideceğiz. Ben çekmiyorum.
Allah Ebru'yu çekebilirsin. <laughs> Ebru'yu çekebilirsin.
Beni çek, beni çek.
Yani şu taraftaki en sondakini çekebilirsin.
Çek beni çek, fark etmez.
Tamam. <laughs> Aldık kızları, gidiyoruz. Elif.
Sabah yine seni izliyorum. Yani
Benim mi? Ha, güzel miydi? Beğendin mi?
güzeldi. Dünkü attığın şey.
Teşekkür ederim.
Vlog.
Ama dün çok güzeldi ya.
Like attın mı?
19 Mayıs vlogu.
Evet.
Merkezdeydik. Bizim bile yani yüreğimizi hoplatıyordu ya geçerken.
Ay çok fenaydı kanka. Tam tepemizden geçiyordu bir de. Çok şeydi.
Siz aşağı şeye gelmediniz mi deniz kenarına?
Yok ya, deniz kenarına gelmedik. Şeydeydik.
3 dakikamız falan var şu an. Sahil tarafına döndüm.
100 metre sonra sola dönün.
I am not a witness here to call you in for the things that you done or that thing that you did. And I'm not the shadow of anyone you've been. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end.
Tesadüfen geleceksen gelseydi abi ne olacaktı, otururduk ya.
Şimdi indik. Sahildeyiz. Gelsene, gelsene.
Burası var ya, bakın sahilin.
Azıcık eğilirsen ben de daha rahat çekerim kanka. Rahat çekerim.
Şimdi
1, 2, 3, 4. I am not a raincoat here to keep you warm. Then go back in the closet after the storm.
Bilmem, olabilir. Konser biraz başladı galiba ama biz <laughs> Elif'le fotoğraf çekilmeye durduk.
saniyesine fotoğraf çekiniyor. Bu her yerde, her konuda.
Ama bugün ışık çok güzel. Bir de böyle güneş de çok şey ya, tam gün batımına denk geldik.
Aynen.
Daha yeni başlıyor konser. <laughs> Elif siz ne yaşıyorsunuz?
Aşk yaşıyoruz kanka. Seni dövsem Ebrar'ı mı önce dövsem dedim. Sen de sustun o anda.
Odamdaydım.
Odanda odasında konuşuyordu.
Sen beni aradığında.
Ben de içeri girdim bekleyeceğim.
Konser yerine asla ulaşamıyoruz ha.
Kimden dedim konuşuyor.
Diyor. Anne sinirli şu an diyor.
Telefon sordum. Aynen annen senin değil mi? Sabah nasıl kalktı? Her şeyi sordum. Öyle geldi büyüyecek. Sus kız, senin koruyorsun burada. Tavşan bir de 21 oldum diye bağırıyorsun.
Daha hala konsere girmedik. Fotoğraf çekiliyoruz. Ama az kaldı yani, şu ilerideki iskelede olacakmış.
Haydi.
Annem de geldi.
I am not a witness here to call you in for the things that you've done.
Hemen hızlı hızlı gidiyoruz konser alanına.
Şey diyeceğim. Cennet cennet yurttan çıkınca böyle oluyor herhalde kesin.
Yok dün aşağı geldik ya.
Ne zaman ya?
Dün aşağıya geldik ya.
Ha evet tamam. Doğru. Biz aşağıya nereye geldik? Ha, arkada kopuyorlar.
Ebrar acil aç fotoğrafa bak. Asker duruşu.
Ay çok güzel çıkıyoruz.
Konser şu an başladı galiba.
Olabilir. Ama geldi mi acaba?
Gelmiştir kanka, şunun saat 8.30'da gelecek.
Kanka oradan da bir 10 dakika geç ya sen onu.
Aynen.
Süslenme püslenme falan. Son hazırlıklar. Yok geldi galiba. Sesi duyuluyor. Konser başladı galiba.
O kadar güzel görünüyorsunuz ki. Çok güzelsiniz.
Naziksiniz.
Uğraştım ben. Bir kere gittim, izin vermedi.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür
ederim.
Çenen nasıl konuştu?
Samsun bir alkış daha rica ediyoruz.
Biz en öne geçtik. Zar zor annem kalmıştı. Annemi de aldırdık şimdi. Bebişim geldi.
Kül oldu bana. Vallahi duymuyorum. Bahara. Allah kerim. Hele sıkı dur, hele sabret. Başını eğme, dik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi hadi. Aklımdan geçen sözler. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda, birinin hayatından. Şahane görünüyorsun. Yana yana en sonunda kül oldu. Görün bir şey daha beter. Aldırma beni gönlüm. Bilen gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Beni buldu eziyetler oynasın. Aman yine mi olmamış? Devam Nerede düşürdüm? Tut çevrene, tut göğün olayım. Çarparım ne varsa dönüşüyor zamanla uğraşma. Her sonunda çek beni içine orada kalayım. Her sonunda tuzağında dolandım. Kusuruma bak. Yarın geçme.
Gezdim seni sokak sokak. Vallahi yok hesap kitap.
Ben Mecnun, sen Şirin, tesadüf değil. Unutmadım yine. Gökteki yağdı yine, yerdeki gibi gözlerimden
Etme kimselere, yaramızda kalsın.
Islık çalmak, çığlık atmak serbest.
Güzel sevmeyene adam denir mi?
Yaz dostum. Yaz tahtaya bir daha. Çık defteri kitabı.
Şimdi konserden çıktık. Tamam, geliyorum.
Gelin almış
Beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda.
Omuzunda. Yok haykırsam maziden uzaklarda, şu anda yanında.
Burada önümüzde bir grup bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Biz de girdik aralarına. Yanda bir kadın vardı. Çetenin devamı arkadan geliyormuş falan dediler. Biz de dedik biz konuşmuyoruz. <laughs> Hala söylüyorlar. <laughs> O gitar çalan adam Aytenli kadın söylüyordu. Şarkıya eşlik ediyordum ben de. Gülmek, beraber olmak sizinle işte çok güzel belki ama şey yerinde.
Çok güzel dedim. Adam da sin yaptı böyle. Çok tatlı bir adamdı. Az ileride de bir adam çok güzel keman çalıyordu ama telefonumda maalesef yer kalmadığı için onu çekemedim. Videoyu alamadım. İşte konser daha bitmedi ama kızların acelesi olduğu için erken çıktık. Sesim falan gitti zaten benim ama çok güzel bir konserdi. Gerçekten çok eğlendik. Ya şu an boğazlarım aşırı acıyor. Hissetmiyorum yani bağırmakta. Bir de biz en öndeydik. Ne yapıp edip en öne <laughs> geçmeye başardık. O kadar kalabalığın arasından. Öyle yani. Eve gidiyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz de <laughs> çok utandım. Kızlar bakıyor. Kızlar bakarken çok utandım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz ve abone olmak isterseniz de abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
1, 2, 3, 4. I am not a raincoat here to keep you warm. Then go back in the closet.